Ben bu köşkü çocuklarımla daha güzel bir hayat yaşamak için aldım. Sonra Eda'yı burada tanıdım, burada sevdim, burada evlendik. Burada yeni bir hayat kurduk. Ya 2 gün sonra bu maliyeye açtığımız davanın duruşması var.
Kızım o çantayı sana babam senenin başında aldı. Ya biraz tasarruflu olsana.
Bu ara kapıyı söktürdüğümüz o ara kapı var ya, onu tekrar taktıralım. Ne de olsa biz artık iki ayrı aileyiz.
Tamam, herkes üzülmesin. Sen beni alırsın o zaman.
Tamam abicim, görüşürüz.
Demek içkiyi bıraktın. Hayatın yalan senin be.
Yani hiç mi paramız kalmadı? Köşkten taşınmamız mı gerekecek?
Sen o parayı nereden buldun Ferit?
Şeyden?
Davayı kaybettik değil mi? Ne yapacağız şimdi?
Borcunu tamamıyla bitirmen 7 yıl alabilir. Ya şu köşkü satsanız bir sefer ödesek ya vergi borcunu. Hem artan parayla da kendinize yeni bir hayat kurmuş olursunuz.
İki Aile yepyeni bölümüyle pazartesi akşamı Star'da.